Mobil P O S cihazımızı inceliyoruz. Cihaz U S B'den bağlanabiliyor. Şuradaki dönüştürücü sayesinde U S B sanal komport oluşturuyor. Bizim bilgisayarımızda COM beş olarak gördü. Hem manyetik hem temaslı kart okuyucu hem de temassız kart okuyucu özelliğine sahip. Son derece gelişmiş bir S D K'sı var. S D K'yı çalıştıralım şimdi. COM beşten bağlanacağımızı söylemiştim. Şuradaki komutları cihaza göndererek cihazın veri göndermesini, okumasını sağlayabiliyoruz. İlk olarak cihazla ilgili bilgilere bakalım. Burada cihazın seri numarasından birçok bilgi var. Şimdi okuma testi yapalım. Manyetik kart okuyucu slotu burada. Şu kısmı okutacağız. Okumaya başlıyoruz. Ülke kodu soruyor. Onu onaylıyoruz. Şu anda okumaya hazır. Manyetik şeridimizi geçirdik. Manyetik şeritteki bütün bilgileri aktardı. Şimdi temaslı çipten okutmayı deneyelim. Kredi kartı numarası dahil, son kullanma tarihi dahil bütün bilgileri aktardı. Son olarak da temassız çipi deneyelim. Yine burada da kart numarası, son kullanma tarihi gibi bütün bilgileri aktardı.